Selamünaleyküm ve merhabalar diyerek giriş yapalım. Bu videoda Storyteller oynayacağız. Şu an kanaldaki ilk sesli videoyu çekeceğim için bazı acemiliklerim olabilir açıkçası. Çok iyi değilim bu konuda ama umarım bunun üstesinden de geleceğiz. Hikâye oluşturma hakkında bir kitap diyor. O zaman yavaştan başlayalım. Biraz oynadım açıkçası. Çok fazla değil. Birkaç bölüm. Oraları zaten hem kolay olduğu için hem de daha önce oynadığım için hızlıca geçeriz. Sonrasında böyle hafiften hikâye oluşturma seçenekleri daha da fazlalaşıyor. Bu kitabın sonunda bir taht bekliyor. Bu taht sadece diyarın en iyi hikâye anlatıcılarına layık. Her sayfa boş, başlık atılması için ayrılmış. Bu sayfaları en büyüleyici hikayelerle doldurmak senin görevin. Bu kitabı tamamla ve Storyteller unvanına layık olduğunu kanıtla. O zaman bakalım Storyteller unvanına layık mıyız? Adem yalnız başlar, aşkı bulur ve mutlu ölür. O zaman yalnız başlatalım ki zaten burada direktiflerini gösteriyor. Aşkı buldu ve mutlu öldü. Burada kral tacı çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam bu taç bütün istediği şeyleri tamamladığımız zaman çıkıyordu. Havva kalbi kırık ölür. Öncelikle birbirlerini sevsinler madem. Sonrasında Havva tek başına ölsün. Evet. Keder de tamamlandı ve ahiret. Sevgilinin hayaletini görmek. Önce bir birbirlerini sevsinler. Fark etmiyor herhalde cinsiyet. Aşk koyalım.
Ve mucize 4. bölüm. Mutlu sonla biten keder. Ha, diriliş eklendi. O zaman herhangi bir tanesini ne yazık ki mezara gömeceğiz. Sonrasında Adem dirilecek ve tekrar aşk yaşayacaklar. Evet. Ve geç bunlara bölüm deniyormuş ama fark etmez. Kırık kalplere geldik. İyileşme. Kırık kalp onarıldı. Ha, şimdi yeni karakterlerimiz de eklendi. Kırık kalbi nasıl onarabiliriz? O zaman önce bir birbirlerini sevsinler. İçinden birisi ölsün ve kırık kalp başkasını severek onarılsın. Ha, kimse ölmeden yaparsak da tacı kazanıyoruz. Nasıl olabilir o zaman? Evet, bunu reddettiği için kalbi kırıldı ve diğeriyle evlendiği için de <laughs> kalbi onarıldı. Kendi eşi tarafından reddediliyor. O zaman önce bir evlilik koyacağız. Sonrasında Edgar hafıza kaybı yaşayacak. Sonrasında Isabel'le aşk yaşasa kendi eşini reddedecek. Herkes Edgar'ı reddeder. Oo. İşte öncelikle bu ikisini evlendirsek Isabel Edgar'ı reddedecektir. Aynı zamanda Bernard da Edgar'ı reddedecektir. Sonrasında Isabel'i öldürsek ve Isabel Lenora ile evlense, sonrasında Edgar Lenora'ya teklif etse, evet, herkes reddetmiş oluyor. Kurtulan eşler huzur bulur. Evet, burada kalmıştım önceki kayıtta. Kurtulan eşler huzur bulur. Bunu nasıl yapabiliriz şimdi?
Önce bir eş belirlesek kendimize.
A few moments later.
Peki her iki eşten de birini öldürsek nasıl olur? Sonrasında bu ikisi evlense. Evet. Kurtulan eşler. Yani bütün kombinasyonların hepsini istiyormuş. Ve bölüm 3 hayaletler. İfşaya geldik. Edgar kendini şaşırtır. Ayna var. Ölüm var. Hafıza kaybı var. O zaman Edgar'ı önce bir öldürelim. Sonrasında ölü Edgar hafıza kaybı yaşasın ve aynada kendisini görsün. Evet. Birleşme. Kalbi kırık eşler yeniden bir araya gelir. Evet, bahsettiğim şey buydu önceki bölümlerde. Öncelikle evlendirelim. Sonrasında sanırım herhangi bir tanesi fark etmiyor. Sonrasında dirilir ve tekrardan bir araya gelirler. Kalbi kırık eşler. Sanırım ikisinin de kalbi kırılması lazım. Diğerinin kalbini nasıl kırabiliriz? O zaman ikisi de <laughs> ne yazık ki ikisini de mezara koymamız gerekecek. Böyle de olmuyor. Kalbi kırık eşler. Diriltebiliriz. Evet, doğru. Önce Leonora'yı diriltelim. Sonrasında Edgar ölmüş olsun. Sonrasında Edgar'ı diriltelim. Ve tekrar, evet, en mantıklısı buydu. Bir de ahirette seçeneği var. Tam tacı tamamlamamız için ahirette bir araya getirmemiz gerekiyor. O nasıl olabilir?
Dirilmeden nasıl yapabiliriz onu? Şimdi ikisinin de kalbi kırıldı aslında. Edgar ölü. O zaman Lenora'yı tekrar öldürelim. Bu ikisi ahirette buluşsun. Evet. Lenora'yı iki kez öldürmek biraz canice oldu ama ona yapacak bir şey yok artık. Felaket. Herkes için kalp kırıklığı. Önce bir ikisini evlendirelim. Sonrasında Lenora Bernard'ı reddedebilir. Bernard'ın kalbi kırıldı şu an. Sonrasında Edgar'ı öldürebiliriz. Lenora'nın da kalbi kırılır. Sonrasında Edgar'ın kalbini nasıl kırabiliriz? İkisini evlendirsek acaba o zaman Edgar'ı diriltelim. Edgar Lenora'ya geri gitsin ama kalbi kırılsın. Bu şekilde tamamlamış olalım. Yaşlı üzgün köpek mutlu bir şekilde ölüyor. Zaman seçeneği de gelmiş. Bir tane de köpeğimiz eklenmiş. Yaşlı üzgün köpek. O zaman zaman koyalım. Köpeği yaşlandırabiliyor muyuz? Peki bunu sevgi olarak yapabiliyor muyuz? Evet. Sonrasında zaman geçer. Acaba Edgar'ı mı öldürmemiz gerekir burada? Sonrasında Edgar tekrar dirilse ve köpek tekrar görse, ancak sonrasında köpek de ölse, evet, bu şekilde tamamlanıyor. Çok güzel. Bu şekilde hayaletler bölümüne de geçtik. Ve bölüm 4 Mahzen. Zehir. Lenora zehir içer.
One eternity later.
Yani şu ikisini evlendirsek Kalbi kırılsa zehir içer, evet. Çifte zehir. Oo. Öncelikle o zaman evlendirelim ki kalpleri kırıldığında zehir içsinler. Sanırım kalplerinin kırılması gerekiyor zehir içmesi için. O zaman önce böyle yapalım. Sonrasında Lenora dirilsin. Bu sefer onun kalbi kırılsın. Bu sefer de o zehir içsin. Biri iki kere zehir içer. Yani tacı almak için onu da tamamlamamız gerekiyor. İki kere nasıl zehir içirebiliriz acaba?
3 days later.
Peki diriltsek <laughs> Edgar'ı tekrar içebiliyor mu? Aa, güzel. Ekstradan yaptığım için sanırım bu şekilde oluyor. Eşi Isabel'e musallat oluyor diyor. Şimdi o zaman öncelikle evlensinler. Sonra kavga etsinler. Sonrasında dur. Evet, şarabına zehri koysun. Sonrasında Edgar bizlere ömür. Yapacak bir şey yok. O zaman kavga koyalım tekrardan. Evet. Musallat olmuş oldu böylece. Kıskançlık. Oh. O zaman evlendirelim. Kıskandı. O zaman herkes ölümü kabul eder. Peki o zaman evlendirmemiz mi gerekiyor Isabel'le Edgar'ı?
Herkes ölümü kabul eder. Nasıl yapabiliriz onu?
12 seconds later.
Ölümü kabul etmesi için aslında evlenmesi yetmez mi ya?
Day 3.
Ha, anladım. Bu şekilde herkes ölümü kabul ederken şimdi anladım. Bu şekilde Mahzen 4. bölümde bitirmiş olduk. Güzellik bölüm 5. Biraz daha deneme amaçlı olduğu için çok da fazla uzatmadan noktalayalım artık videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.